Gene mi sen?
Evet, bizzat. Manava çırak oldum da! Vallahi zorla yolladı beni, yoksa...
Yoksa?
Gelmezdim elbet. Gök kubbenizi bütün yıldızlarıyla birlikte söküp aldım da aşağı. Nasıl gelinebilir artık canım? Bak, hala kızgınsanız, asın beni avizenin yerine tepesi aşağı. Cayır cayır yanıyorum zaten. Yağlı meşale gibi aydınlatırım vallahi. Yeter ki kin tutmayın. Aman diyeyim, yüreğin nasırı da kin.
Ay, yok yok, korkma. O günü babama anlattım da bayıldı gülmekten. Sen yeni mi geldin İstanbul'a?
Evet.
<laughs> Niye yanıyorsun bakayım?
Ben geleli beri öyle ateş böceği gibi harıl harıl yanar oldum.
Köyünü mü özledin?
Özlerim ya, özlememek olur mu? Senin kadar güzeldir benim köyümde.
Vay!
Ama Bozkır köyü ne olacak? Sen gibi de çıplak böyle. <laughs>
Anne! Gel Allah aşkına!
Aman ya, ne yaptım?